Gerçekten ilginç. Bugün Siber Ada falan atıyor arkadaşlar. Dereceli maçta baksanıza. Çok acayip hem de. Şimdi biz nereye doğru atlasak kafam karışık. Intellect Center'a gitmek istiyorum. Ben orayı seviyorum. Ya bunu da <laughs> her Siber Ada'ya girdiğimde söylüyorum. Çok itici olmaya başladım artık. Tamam. Şöyle atlasak varız artık diye düşünüyorum. Şimdi kaç kişi başlamışız? 49. Fena değil. Bazen 45 falan başlıyoruz çünkü. Hoşlanmıyorum öyle olunca. Geçen videoda aldığım kostümle kombin yaptım bu arada. Tatlış tatlış olduk. Ve ekip çarpışmasından sonra şey düşündüm arkadaşlar. Şimdi biz usta olduk ya orada. Acaba Battle Royale'de de tekrar ustaya mı kassam diye düşündüm. Birazcık öyle şeylere girişmiş olabilirim. Daha vaktimiz var diye düşünüyorum. Tam bakmadım tarihine ama. Tam bakmadım ne demek, direkt bakmadım işte. Çift 4. Oo. Biri gelirse hemen ağlarız diyecektim. A94 buldum. Şimdi güzel bir yakın silahı lazım bize. Konudan konuya atlayışım yalnız. Bu pencere baklı arkadaşım geçmiyor. Yakın silahı. O. Güzel. MP5. Ama bulursam MP40. Bulursam MP5 alacağım. Yanlış söyledim. Beynim yanlış vaziyette. <laughs> Şurada M4A1 vardı. Onu da alayım. Neredeler? Ben bunlara dalsam mı? Dalıyorum. Birazcık tırsmıyor değilim ama dalacağım. Oha, nereden dolaşıyorsun? Vay be. Oradan dolaşıldığını bilmiyordum bu arada. İşte Siber Ada gelmeyince böyle oluyor. Haritayı bilmiyoruz. Ama sonunda geldi. <laughs> Çok güzel. Şu ağzı alsam iyi olacak sanırım. Neredeydi o? Hı. MP5 bulursak takarız. Bu arada ben ses var. M4A1'i yükseltmeye başlayayım diyecektim ki ses duydum. Sustum kaldım. Şimdi okey, susturucu varmış. Çok mükemmel. Kaç paramız olmuş? 400. Buz almaya yetecek kadar var. Şöyle birazcık SMG alayım. Belki MP5 falan da alırız marketten alınıyorsa. Okey. Buradaki insanlar bitti sanırım. Emin değilim ama. Bayağı bir çatışma döndü burada. O zaman bir markete falan gidelim. Şöyle lootlana lootlana. Tekrar para buldum. Susturucu buldum. Ben iki silahımı da susturuculu yapacağım. Okey. Şimdi burada MP5 vardır umarım. Hiç emin değilim ama. Yokmuş, UMP varmış, tüh.
Neyse olsun. Şimdi biz ne alacağız? Zırh almamız gerekiyor. Başka da bir şey alamıyoruz. Çip için tutacağım şu anda parayı. Buralarda ne var? Okey. Sağlam arkadaşlar var bu arada ve 20 kişi kaldı. Böyle 10 kile yakın kill sayımız olursa ve win alırsak çok güzel olur. Çünkü bu Siber Ada bayağıdır denk gelmiyor biliyorsunuz bana. Ki ben de bundan çok fazla şikayet ettim. Sonunda gelmeye başladım. Şu kutuyu bir açalım. Bakalım nereye atacak? Mavi bölgeye doğru attı. Okey, oraya bir gidelim. İnsan da vardır orada. Hemen açayım. Çok güzel. İstediğim her şeyi buldum şu anda. Şimdi markete gideceğim. Çipi alacağım falan. Hatta şunu da açalım. Belki yolumuzu atar. Hemen açayım. Bu geriye attı. Neyse bunu boş verelim. Marketten çip almam gerekiyor. Bu arada normalde güncelleme gelecekti. Bir 15 gün falan ertelemişler. Anlamadım onu. Neden öyle olduğunu. İki tane çip alalım şuradan. Ya ben şey bulamıyorum. Kill bulamıyorum. Bir tane de leş listesi alacağım. Bu gidiş olmayacak çünkü. Aa, görevim var. Şanssızlık. Keşke almasaydım o görevi. Araba. Oo, çok iyi. Ben Melo. Arabadan indiniz ve arabanın tekerini mi kontrol ediyorsunuz? <laughs> Çevresinde bir arabaya bakar gibi bir hareketleri <laughs> vardı. Komiğime gitti. Bulutta işimize yarayacak bir şey yok. Okey. Benim görevim bitmesine daha 2,5 dakika var. Leş listesi alamayacağım. Aa, markette biri var. Tutukluk girdi biraz. Sorry. Uy, güzel. Güzel kafaydı. Aa, MP5 buldum. Çok güzel. Bir dakika. Hemen alacağım. Tamamdır. Oo, çipimiz de varmış. Beleş. Valla tadından yenmez. Ek silahım da 3 seviye oldu. Böyle görününce çok hoşuma gidiyor. Şimdi şu M1 Osman var ya, bir sürü kill alıp duruyor. Bizim bunu net halletmemiz lazım arkadaşlar. Aha. Yine markette biri var. Kaçırdık. Gidiyor. Nereye gidiyor? Tepeye falan çıkayım deme, gözünü sevdiğim. Bu bize pusu kurdu sanırım. Güzel. Çakır mıydı? Bacakır mıydı? Ne, okuyamadım ismini. Hemen bu arkadaşı da bir lootlayalım. MP5 3. Wow. Bayağı bir buzu aldım sanırım. Şunu atayım, belki daha buz falan vardır. Ona bakacağım şöyle. Aynen. <laughs> Biliyorum. <laughs> Çatır kütür patır kütür alıyorsa bir şeyleri bir sürü buz vardır. Hemen alayım onları da. Alamamak. Şöyle şu 13 mermi atayım. Tamam.
Bundan ne çıkacak? Yelek 4. Şu el topunu alayım. Okey. Hah, mini off. Çok güzel. Ya bir tanesini direkt böyle salacağım sanırım. Son 4 kişi kalmış. Artık hani neredeyseniz çıksanız diyorum. Burada görünmedilerse. Bunlar biri çok ileride göründü. Ben direkt buna gideyim arkadaşlar. Bakayım nerede. Alan da buraya verdi zaten. Şey bu evin içinde anladım. Şey bunun çatısına da çıkılıyormuş. Okey. Şu anda kafa yeme riskimiz var maalesef ki. Ben buna bir yaklaşayım. Ya bak bundan nefret ediyorum. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Şimdi ben hangisiyle ilgileneceğim? Sabır. Vallahi sabır. Ya nasıl vuruyor, çıldıracağım. Şu arkamdaki bir sıkmasın lütfen. Şuraya bir buz atayım ben. Şimdi sana bombalar geliyor. Sen oraya ne demek pusmak? Tut bunu. Bunu da tut. Onu nasıl yemez? Çıldıracağım. Atla artık. Aa, bombalarım var mı? Şaka mı bu? Haydi. Bir şey diyeceğim. Adamı çok güzel kaçırdık. Yani bir kere daha isabet edecekti. Bir tek o kalmış. İnanmıyorum, o kill alana mı gitti? Ya killimiz çok az ya. O kadar uğraştım gelsinler dibime. Falan filan feşmekan. Yani hiç olmuyor şu anda. Bir de gelmiş Siber'e hani. Nerede bu? Hı, anca bekle. Bir saniye. Ben bunun buzunu kıracağım. Bu olmayacaktı işte. Okey. Osman en sona kalmış. Neyse o zaman bunun üstüne bir tane daha ekleyelim. <laughs> Kilimiz azdı çünkü. Rakip. Güzel. Hemen lootlayalım şu arkadaşı.
Neydi bunun uzak mesafe silahı? M4, M14 pardon.
A few moments later.
Şuradan bir kask alayım. Yelek 4'üm yok. Sonra mini oven alayım. Buz alayım. Mini oven birini şöyle salacağım. Kalmış kaç kişi kalmış? 5 kişi arkadaşlar. Yani CVD kullanan biri var. O kadar fazla kill aldı ki. Güzel yelek geliyor bu anlaşılan. Buraya doğru geliyor. Kaybettim. Nerede? Aha. Dur bir saniye. Güzel. Hemen lootlayalım bu arkadaşı. Maçın sonuna geldik bu arada. Ben yani alamadım, kill alamadım maalesef. Çünkü saçma sapan rakipler karşıma çıktığı için oyalanıp durdum arkadaşlar. Şimdi alanı o tarafa vermiş. Gidelim. Kimseyi de göremiyorum ki. Hani UA falan olsa atacağım direkt. Ah. Nasıl 9-8 böyle yani çok az vurdu. Bir saniye bak. Solda biri var. Ben şu arkadaşı sıkıştırayım. CVD atan sen misin? Çatır çutur CVD atıp duruyordun. Okey. Nerede diğeri? Ha, bu CVD atan. Çok fena sıkıyor ya. Bizim SMG de az kaldı bu arada. Bak bir de şey yapıyor, darlıyor. 43 SMG'miz var. Evet, sürpriz. Mutsuz. Bu arkadaş bayağı kill almıştı. Muhtemelen o şey yerleri çok beni, ay konuşamadım. Beni oyaladıkları yerleri keserim çünkü aşırı fazla çatıya pusmuşlar. Bir türlü indiremedim ve nasıl çıkıldığını da bulamadım. <laughs> Bilmiyorum çünkü. Ya direkt çatıya atlamış, oradan silah bulmuş falan, anlamadım arkadaşlar. Neyse 4 kill'imiz oldu bu maçta da 26 yükselmişiz ve aynı zamanda da kahraman 3 oluyoruz. Güzel. 1200 hasar 4 kill, geride TG. Mis gibi. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.